Alır. Yani, görelim bir daha. Yapma ya, lan. Ya. Ulan on dakika daha bekle senin. Kes seni. Kessene lan. Ha? Kes seni oğlum. kessene lan. Arçın. ha? Ne? Kessene oğlum. At satırı. At! Sakın. <laughs> MK'cim sakın. Sakın, sakın Bat, oğlum. Alt satıra hadi. Sakın ölürüz. Satır. Ölürüz. Öldüm zaten. Kessene At satırı. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi? At Bey kurdurdu, bey kurdurdu. İyi misiniz? Alo. Feridun Bey. Oo. Ateş kız sen yatmadın mı da? Merak ettim. iyi misiniz? Her zaman iyiyiz. Merak etme sen. Nasıl? Gelenimiz yok. Gidenimiz yok. Ama korkacak bir şeyimiz de yok ha. Bana haber verirsiniz değil mi? Heyecan merak etmesin ateş kız. Hadi iyi geceler. iyi uykular. Merhaba. Kapatıyoruz. Öyle ufak tefek bir iki bir şey de mi yok? Ee, maalesef. Bu gece böyle erken oldu. Hmm, nesi var ki bu gecenin? Bir özelliği yok. Yani öyle erken. Anladım. Normalde daha geç yani. Evet. Çok da tatlıymış. Size bir şey sorabilir miyim? Buyurun. Buranın ismini siz mi koydunuz? Hayır, abim koydu. Neden? Çok sevdiğim bir arkadaşım vardı Ah sen, Onu hatırlattı. Bizimki öyle değil. Yani isim gibi değil. Ah sen yok musun sen gibi? <laughs> Abiniz aldı beni yıllar öncesine götürdü. Ah seni mi hatırladınız? Hiç unutmadım desem. <laughs> Neyse, madem öyle başka zaman diyelim. Tamam, her zaman bekleriz. Anlaştık. Ben yine gelirim daha uygun bir saatte. Sözümüz olsun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.